Evet değerli izleyiciler, Zonguldak Kozlu ilçesinde sahil bandında polis evinin altındayız. Şu anda burada tüm karavancı dostlarımızın bir araya geldiğini görmekten gerçekten mutluyuz. iki bin on dokuz yılında Bir Tutkudur Kamp Karavan Derneğimizin gerçekleştirdiği Büyük Karadeniz tanıtım etkinliğimiz olmuştu. O zamanki belediye başkanımız Sayın Ali, Ali Bektaş tarafından sorun çıkartılmıştı. Bayağı bir mücadele vermiştik. Etkinliğimize katılan karavancı dostlarımızla bayağı üzülmüştük. Yıllar sonra memleketim olan Zonguldak'a geldiğimde Kozlu ayağındaki sahil bandında Moda Kafe yanında ki bu yerin karavancı dostlarımıza tahsis edildiğini gördük. Şimdiki belediye başkanımız olan Sayın Altuğ Dökmeci'ye ben tüm karavancı dostlarımız adına yürekten teşekkür ediyorum. Tüm karavancı dostlarımızın buradan faydalanabilmesi için burada şu anda e, su, tuvalet, V C bunlar mevcut. Evet, şu anda kırka yakın karavanımız burada ve bu karavanların burada turizm ve kültür açısından e, Zonguldak'a bayağı bir katkısı olacağına inanıyorum. Tam polis evimizin altındaki bu yer gerçekten çok nezih bir ortam. Denize sıfır. Denize sıfır. Aynı zamanda burada piknik alanları, mangal yakma yerleri gerçekten mevcut ve harika bir yer. Ayrıca bir de küçük mini bir top sahamız var. Evet. Tüm karavancı dostlarımızın buraya gelip ama kurallara uymak şartıyla, ortalığı kirletmemek şartıyla hepsini burada görmek isteriz.
Zonguldak'tan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Yaşar Köktürk. Hoşça kalın dostlar. Hepinize iyi tatiller.